Evet, hazırlanan kaveri yerini alacağız. Çalışkalar bağlayacağız şimdi. Sapanlar ayarlanıyor.
Buradan mı alalım mı ya alttan?
Şey yapalım da. Tabii güzel altın var.
Sen bana bırak abi orayı.
Tamam eller eller.
Ben tutuyorum abi.
Tamam.
Güzel abi şuraya abi.
Güzel. Şöyle kardeşim.
Şurası.
Buradan mı alsak?
Abi geçme.
Çiviyle tak, neden takmışlar şunu? Bu normal olmaması lazım.
Abi gene aynı buradan verseydik.
Nasıl?
Gene buradan verseydik uğraşma be abi.
Yok yok. Biz de uğraşıyoruz ya oğlum yani. Boşuna uğraşıyoruz. Geliyor. Sen söyle bana.
Anahtar, anahtar manahtar bir şey vardı kurtu.
Somun da bunu değil ya.
Somun da çok tehlikeli ha. Bir büyüğü.
Duvar görüyor musun?
İngilizler, İngilizler. İngiliz. Ha?
Evet, alarm çaldı orada, baktık.
Sakat tabii ya.
Şu sakat. Bunu kullanmıyorum çerçevesi.
Tamam.
Bir düşmüş sadece. Ayırayım şöyle ben bunu.
Başka cıvata bakalım.
Evet.